Bizim gençliğimizde Burdur Gölü'nde herkes yüzerdi.
Biz eskiden bu Burdur Gölü'nde çok yüzerdik.
Burdur Gölü'nde ben de yüzmek istiyorum. Burdur Gölü kurumasın.
Ben de. Burdur Gölü kurumasın.
Burdur Gölü kurumasın diye yirmi yedi Eylül'deki su orucuna destek veriyorum.
Su orucuna destek ver, Burdur Gölü kurumasın.
Su orucuna destek veriyorum.
Burdur Gölü kurumasın.
Su orucuna destek veriyorum.
Su orucuna destek veriyoruz.
Burdur Gölü kurumasın.
yirmi yedi Eylül'deki su orucuna ben de destek veriyorum.
Burdur Gölü kurumasın. Su orucuna destek veriyorum.
Burdur Gölü kurumasın. Henüz çok geç değil.
Su orucuna destek ver.
Burdur Gölü kurumasın. Burdur Gölü kurumasın.
Burdur Gölü kurumasın.